Ben de okumalıyım bu kitabı diyebileceğiniz sekiz kitabı açıyor ve kitabın imzalı olduğunu görüyor. Dumaların ikisi de entrika hususunda bir numara. Türk Edebiyatı'nın bence parlayan bir yıldızı ama yıldızın önüne hep bulutlar. Sevgili dostum hoş geldin. Kitapların arasında yürüyoruz. Yürürken birbirimize rastlıyoruz ve diyoruz ki hani ağaçların arasında yürürken buna vişne, buna elma, buna kayısı denir der gibi kitapları birbirimize anlatıyoruz. Çünkü lezzetli ve iyi şeyleri birbirimizle paylaşmak hususunda cömert olmamız gerektiğini yine bize kitaplar öğretiyor. Yakın zamanda neredeyse bir ay içerisinde okuduğum sekiz kitabı seçtim. Bir tanesini daha bitirmedim ama o zaten sürekli hemen gördüğünüzde hatırlayacaksınız eğer videoları izliyorsanız, bu kanala hakimseniz ve çok iyi kitaplar okuduğumu söyleyebilirim. Sizlere de bu güzel kitapları, güzel eksik kaldı, harika kitapları anlatmak istiyorum ki belki okuma planlarınızın içerisinde bir yer bulur. Eğer okumadıysanız ben de okumalıyım bu kitabı diyebileceğiniz sekiz tane kitabım var. Her ilgi alanına, her türe cevap verebilecek kadar geniş bir aralıkta olduğunu söyleyebilirim. İsterseniz hemen o kitaplara geçelim ama önce biliyorsunuz kaliteli ve nitelikli işler yapmak, yani benim kaliteli ve nitelikli olduğum anlamında değil ama sunduğumuz, anlattığımız, gösterdiğimiz, savunduğumuz kitaplar iyi ve kaliteli olduğu için yardımına ihtiyacımız var. Eğer videoyu beğenirsen ve abone değilsen abone ol, yorum yaz. Senin okuduğun, son zamanlarda okuduğun en iyi kitabı lütfen yoruma yaz ki biz de listelerimizde yer açalım. Hemen isterseniz o sekiz kitaba geçelim. İlk kitap Monte Cristo Kontu'nu okuduktan sonra aklımın takıldığı Alexander Dumas'a ait diye düşünüyordum ama olsun, aileden. Oğul Alexander Dumas'a ait bir kitap, Kamelyalı Kadın. İnanılmaz. İlk planı veriyorum. İlk bir iki sayfada olduğu için kitabın akışını etkilemez. Adamın biri bir müzayedeye gidiyor ve orada bir kitabı satın alıyor. İstemeye istemeye alıyor. Sonra kitabı açıyor ve kitabın imzalı olduğunu görüyor. Olsun, ne yapalım diyor. Paralar gitti ama yine de güzel. Hoşuna da giderek bir şekilde evine dönüyor. Birkaç zaman sonra bir adam kapısını çalıyor. Tak tak tak. Buyurun diyor adam.
Beni tanımıyorsunuz ama diyor. Bir kitap aldınız mı müzayededen? Üzerinde şöyle bir isim yazılı olan.
Aldım diyor adam. O isim bana ait diyor.
Benim hayatta en sevdiğim ve sevdiğimi, istediğim gibi hissettiremediğim bir kadına ait.
O kitabı sizden istiyorum diyor.
Adam samimi buluyor, olabilir diyor. Fakat önce diyor anlatmam gereken şeyler var. Ve müthiş bir aşk hikayesi anlatıyor. Bir kadın anlatıyor. Genç bir kadın. O şehrin ya da o bölgenin en çok tanınan, sevilen kadını, çok büyük masraflar, çok büyük paralar harcayan bir kadın ve bu masrafları, paraları da o bölgedeki zengin lordlar ya da büyük iş adamları karşılıyorlar. Karşılığında da kadın elbette ki onlara bir hizmet veriyor. Fakat bu çocuk öyle zengin bir çocuk değil. Geliyor, orada bir sevdalanma meselesi ortaya çıkıyor. Sonra Sonra bir eziklik oluyor. Çocuğun babası araya giriyor, böyle bir şeyin olamayacağını. Çünkü kadının yani adı çıkmış bir kadın olduğu için ailelerini lekeleyeceğini düşünüyor. Çünkü çok daha ciddi bir mesele olacakmış gibi görünüyor. Çok ama çok ayrıntılar var ya, inanamazsınız. Sonra bunlar ayrılıyorlar. Sonra çocuk kızın onu terk ettiğini düşünerek neler neler ne rezillikler yapıyor. Acayip bir kitaptı. Tavsiye ederim. Bir şey daha söyleyerek geçeyim. Dumaların ikisi de entrika hususunda bir numara. O yüzden de çok heyecanla okuyabileceğinizi düşünüyorum. İkincisi de Türk Edebiyatı'nın bence parlayan bir yıldızı ama yıldızın önüne hep bulutlar geçmiş. Parlaklığı bir türlü ortaya çıkamamış, anlaşılamamış. Ama önüne ne geçerse geçsin parlak bir yıldız ya da bir dolunay her zaman kendi kalitesini ve kendi gücünü hissettirir. Kemal Tahir bir alışveriş videosu. Bundan hemen bir önceki ya da iki önceki videoda bir alışveriş videosu var. Orada Kemal Tahir kitapları var. Çokça, dokuz on tane kadar. yüzde elli indirime girmişti ve onları aldım, şimdi okumaya başladım. Sağır Dere'yi de aslında bilmiyordum ama o kitaplar içerisinde en kısası diye aldım. Çok enteresan bir kitapla karşılaştım. Yani diyeceksiniz ki Kemal Tahir'in o e, Cumhuriyet'in ilk dönemleriyle ilgili, ideolojiyle ilgili falan bir sürü hani önemli kitapları var. Onlar gibi mi? Hayır değil. Bu tamamen bir eğlencelik. Fakat bize Anadolu'yu anlatıyor. Bize Çankırı'yı anlatıyor ve oranın adetlerini bir köy ve ahalisi üzerinden anlatıyor. Kitap iki bölüm. Bir tanesi düğün, bir tanesi gurbet. Bir evlenme hikayesi ve o evlenme sürecini size sanki kendi düğününüzmüş gibi anlatıyor. Hem de şivesiyle, o insanların tavırlarıyla, birbirlerine karşı köydeki düşmanlıklarıyla anlatıyor. Ve sevip kızları almak için gençlerin neler yaptıklarını, nelere başvurduklarını, işte nasıl keyifler, nasıl kederler içerisinde olduklarını birinci elden sanki bir arkadaşınız size anlatıyormuş gibi anlatıyor. Sonra Mustafa'mız var, işte bizim ana karakterimiz.
Sevdiği kız meseleleri falan var. Gurbete gidiyor. Ve bize gurbette bir başarı hikayesi anlatıyor. Ya da öyle demeyeyim, gurbette bir çaresizlik hikayesi anlatıyor. Gurbette bir uzaktan çok iyi görünen şeylerin yakına gelindiğinde ne kadar acı dolu olduğunu anlatıyor. Anlatıyor, anlatıyor, anlatıyor. Ankara'da ikinci bölüm Gurbet Ankara, birinci bölüm köy ve ikisi arasında o köyün insanları ve çevresini anlatan müthiş, inanılmaz bir roman olduğunu söyleyebilirim. Tavsiye ediyor musunuz diye sormayacağınızı düşünüyorum. Çünkü ben Kemal Tahir söz konusu olunca külliyatını tavsiye ediyorum peşin. Biraz hızlanmam gerektiğini düşünüyorum. Alexander Dumas Monte Cristo Kontu'ndan sonra dikkat edersiniz benim ya tam olarak şeye merceğimin altına girmiş durumda. Oğlunun Kamelyalı Kadın'ın yanı sıra Monte Cristo Kontu'nda da konusu geçen, bahsi geçen Tepedelenli Ali Paşa, bir Osmanlı paşasını anlatıyor. Balkanlarda Yunan Başbakanı olarak da bilinen, Osmanlı'nın ihanetle suçladığı, hatta tarihi vesikalarda kellesine kadar giden cürümleri anlatıyor. Fakat Alexander Dumas gerçekten hani entrikacı dedik ya aile, öyle. Kitap baştan sona kadar bir romandan çok bir anlatı zaten. Ama bir anlatıdan daha çok da sanki bir savaş günlüğü gibi. Zalim bir adamın, Tepedelenli Ali Paşa gerçekten zalim bir adam. Yani dostları da eleman demiş, düşmanları da eleman demiş. Yani o kadar hem akıllı hem uzun yıllar yaşıyor, seksenlerine kadar yaşıyor, hem de eline geçirdiği hiçbir şeyle yetinmiyor. Bir de tabii ki eline geçirdiği süreçten önce bir hani işin başlangıç devresi var. Orada da epeyce bir eziyet çekiyor. Sonra çektiği eziyetleri acayip bir şekilde bize tek tek nasıl cevap verdiğini romanda anlatıyor. Roman bir savaş günlüğü gibi dedim ya. Her sayfasında en az elli tane ölü var. Hani bu macera filmlerini ya da o televizyondaki Kurtlar Vadisi falan filan var ya, hikaye. Savaş filmleri, hikaye. Tepedelenli Ali Paşa gerçekten müthiş bir maceranın içerisinde bizi sokuyor. Biraz tek düze tabii, yani bir adamın orada ne yaptı, karşısına ne çıktı, başaramadı, ne yaptı, başardı, nasıl cezalandırdı, hepsini peş peşe anlattı. Acayip bir şey. Güzeldi, tavsiye ederim. Sıradaki kitabımın ismi Meraklılar. Yazarı Richard Bach. Martı'dan tanıyoruz. Evet, o hayvanlar üzerinden insanlara ders vermeyi çok seviyor. Bu sefer Martı'nın yerini dağ gelincikleri diye bir hayvan kolonisi almış. Onlar başka bir boyutta, başka bir evrende yaşıyorlar. Ve orada aynen insanlar gibi bir örgütlenmeleri var.
Beş tane o atmosferin, o ortamın, dağ gelinciklerinin hikayesini anlatmış. Hepsi birbirinden farklı, heyecanlı, eğlenceli ve işte bizim insanlarda olduğu gibi hikayenin içerisinde sevinç var, başarı var, keder var. Bu beş hikaye de kişileri çok fazla birbirini tutmayan ama uzaktan da olsa diğer hikayelere gönderme yaptıkları için birbirlerine bağlı hikayeler. Ama hepsi aynı ortamın, aynı evrenin, atmosferin hikayesi. Bu beş hikayenin içerisinde bir yazar olma hayalleri kuran bir dağ gelinciği var ve onun işte başarıya giden sürecini, acılarını, sıkıntılarını, isyanlarını anlattığı bir hikaye var. Onu çok sevdim. Diğerleri de güzeldi. Bir kral. <laughs> Krallık bitti diyeceksiniz ama yani kral o manada kullanmadım. Gerçekten bir dev diyeyim. Dev dersem diyeceksiniz ki o da insani bir kavram değil. Ne dememi istiyorsunuz Tolstoy olunca işin içerisinde? Onun güzel bir öyküsü. İvan İliç'in ölümü. Bir adam, hukukçu. Zengin bir aileden geliyor ve başarmak için elinden gelen her şeyi yapmaya hazır. Fakat biz hikayeyi şöyle başlatıyoruz. En başında İvan İliç'in tabutunu görüyoruz. Önünde ailesi ağlıyor. Sonra oradan içeriye geçiyoruz hemen ve yaşamını bize kendisi anlatıyor. Nasıl başardığını, nasıl önemli görevlere gelmek için nelerle uğraştığını, hangi kararları aldığını, hayatın içerisindeki zorlukları, kolaylıkları, başarıları, ailesinin ona yaşattığı olumlu olumsuz pek çok şeyi görüyoruz. Ama tek bir şey söyleyebilirim. Kısacık bir öykü inanılmaz. Ve o ölüm, yani o ilk şeyde, ilk sahnede tabutla gördük ya, onun da bir bağlantısını kuruyorlar. Bir küçük bir kaza geçiriyor. Yani ufak bir kaza. Oradan küçük bir ağrı. O ağrı, yani o işte o düştüğü yerin bıraktığı ağrı hayatındaki pek çok şeyi allak bullak eden ama yavaş yavaş hayatına giren süreci bize de öyle güzel anlatıyor ki, tabii yani diyeceksiniz ki anlatmasın mı Tolstoy? Fihi ma fih. Hazreti Mevlana'nın vaazları ya da topluluğa şimdiki ifadeyle söyleyelim konferansları, söyleşileri. Çok güzel. Yani içerisinde çok sayıda altmış dokuz fasıla ayırmış. Yani altmış dokuz söyleşi ve her birinde bir şey anlatıyor. Kişisel gelişimin abuk subuk şeylerini lütfen bir kenara bırakın. Çünkü onlar egolara yüklendiği için gerçekten insanı yıpratıcı, zorlayıcı, zedeleyici bir tarafı var. Hazreti Mevlana o insanı inciten konuları toplumun içinden, çünkü adamın biri şunu sordu diyor. Adamın biri dedi ki işte bana karşı yapılan bir haksızlığa nasıl cevap vereyim?
Onun üzerinden çok güzel bir, içinde hikayeler var, çokça hikayeler var. Yani karşınızda çok iyi bir hatip var ve o hatip size bu meseleyi, yani bir mesele belirlenmiş, onu anlatıyor. İyi bir psikolog diyebilirsiniz, iyi bir sosyolog diyebilirsiniz, iyi bir din alimi diyebilirsiniz. Ama sadece dini konular değil, hayatın içerisinde bir insanın kendisini tamamlayabilmesi için neler yapması gerektiğini anlatan her şeyi içine almış. Bende Meliha Ülker Ambarcıoğlu'nun çevirisinden var ama başka çeviriler de var. Gerçekten her insan hayatında bir kere okumalı. Bu benim iki, üçüncü dönüşüm diyebilirim. Başka büyük bir adam ya. Kalemi de çok güçlü, kendisi de çok güçlü. Molla Cami olarak biliniyor. Vakıflar Bankası Kültür Yayınları Hicabi Kırlangıcı. Hicabi Kırlangıç aynı zamanda bir Mevlana uzmanı, Mesnevi'yi de en iyi çevirenlerden. Bence Mesnevi'nin iki tane çevirisi okunabilir. Birincisi bu, şimdi bahsedeceğiz. İkincisi de Hicabi Kırlangıç, Derya Örs'le birlikte yaptığı Konya Büyükşehir Yayınları arasından çıkan çeviri. Gerçekten aslına, özüne çok uygundur. İşte Hicabi Kırlangıç çevirmiş. Ariflerin Tesbihinde yine çeşitli konular var, çeşitli bölümler var. İçinde şiirler var, hikayeler var, anlatılar var. Aynen fihi mafih gibi bu sefer daha edebi bir üslupla, bir mesnevi gibi, yani bir şiirsel bir tarzda insanı insanlaştırma yöntemini, insanın çöküşünü nasıl durdurabileceğini, insanın yılgınlıklarına karşı nasıl mücadele edebileceğini, insanın gururuna ve kibrine yenilmemek için neler yapabileceğini sayın sayabildiğiniz kadar hepsi var. Son olarak da bu kanalı bilenler ya da izleyenler bilir. Mesnevi sekizinci cildin ortalarına geldim ama buna devam ediyorum. Bunu bir kere göstermek istedim tekrar. sekizinci cildin bir özelliği var çünkü. Tahirül Mevlevi'nin son cildi. Aslında Mesnevi Şerhi on ciltlik bir eser. Ama Tahirül Mevlevi sekizinci cildi bitirdikten sonra dünya hayatını bitiriyor. Sürgünden ana yurda doğru geçiş yapıyor ve Şefik Can Hoca son iki cildi tamamlıyor. O yüzden sekizinci cilt son olmamakla birlikte hüzünlü bir cilt. Ben birkaç kere daha okudum. Yani Mesnevi'nin içerisindeki o anlayamayacağımız imajları, tanımlamaları, göndermeleri çok güzel bir şekilde izah ediyor. Mesnevi okumak istiyorsanız, elinize geçirebilirseniz buradan. Bu benim sekize kaçıncı gelişim bilmiyorum. Yani dördüncü ya da beşinci gelişim olabilir. İşte bunları okudum. Yakın zamanlarda okuduğum ve size tavsiye edebileceğimi düşündüğüm sekiz kitap. İsterim ki sizler de bunların içerisinden bir ya da birkaçını okuyun. Hangisi ilginizi çekti lütfen yoruma yazın. Hangilerini okudunuz ve durum ne sizde onu da lütfen yazın. Ve yine Kocaman bir yılı bitiriyoruz. Kitaplarla dolu bir yıl olmuştur diye umuyorum. Abone değildiyseniz bu kanalı, yani karşınıza birdenbire çıkmış olabilir. Birkaç kere daha çıkmış olabilir. Abone olarak desteklerseniz, yorumlarla yönlendirirseniz çok mutlu olurum. İyi okumalar dostlar. Hoşça kalın.